Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza, sefalar getirdiniz. Şöyle sizlere buz gibi soğuk bir Almanya'dan selam göndereyim. İnşallah evlerinizde şöyle bizleri izlerken içiniz ısınır. Malum on ikinci ay olunca böyle her yeri buz tuttu. Evet arkadaşlar, videomuza şöyle başlayalım. Sizlere de selamımı vereyim. Bizleri Instagram'dan takip etmek isterseniz Fulya Funda seksen sekiz takip edip bizleri de orada paylaşımlarımızı görebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Evet, ne yapıyoruz? Dışarıya çıkacağım. Çıkmadan önce bir açılış yapayım. Sizlere de selam vereyim dedim. Bakın her yerleri buz tutmuş. Üzerimde ceketim. Hadi bakalım nerelere gideceğiz, ne alacağım, ne yapacağım. Sizlere orada çekim yapayım arkadaşlar. Şimdiden şöyle vallahi üşüdüm. Hadi görüşürüz birazdan arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle vallahi ağzımda maske var. İnşallah beni anlarsınız. Şöyle zeytinler varmış, öncüler. dört euro düşmüş fiyatları. Şöyle hemen göstereyim. Bunlar da böyle salçaymış indirimde. Bakalım şöyle devam gidelim. altı euroya şöyle kocaman zeytin var. Köy sepeti diye. Pardon. Köy sefası diye. Ondan sonra zaten bu markayı bilirsiniz. iki euroya düşmüş. Hemen devam geçelim. Burası böyle kuru ürünleri, patlıcan, biber, aklınıza ne geliyorsa. Şöyle burada bir turşu varmış. Hiç yemediğim.
Pezik.
Pezik mi diyor, ne diyor? Vallahi bilmiyorum bunu. Bakın şöyle hemen göstereyim. Bu da yaprak. Fiyatını da göstereyim. dokuz euromuş. Şöyle. Bayağı bir indirimler var. Kırmızılar. Hadi bakalım göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar. Vallahi bakın. Buna verilen para kuruşu kuruşuna helaldir. Reklama gelmiş yüz seksen dokuz euroya. Yani yüz doksan euroya. Silex orijinal. İçerisinde tavası yok. O ekstra oluyor zaten.
Tava burada.
Pardon, tavası da şurada. Acaba var mı ki?
otuz euro.
Yok. Bakın arkadaşlar. Tavası da otuz euroyamış şöyle. Gerçekten çok güzel. Şöyle hemen buradan tüm korkmazlara selam olsun. <laughs> Adımızı buldum. Korkmaz çaydanlık da yirmi beş euromuş. İndirimli hali. Hemen bakayım ben bir şeyler alayım buradan gelmişken. Eli boş gitmek olmaz. Evet, hemen geçelim şöyle. Bunlar pahalı. Bunları önermiyorum. Ucuz nereden bulursanız oradan alın. Şöyle hemen sosisler. Kusura bakmayın kafanız döndüyse salçalar. Artık salçalar pahalaştı bayağı bir arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Vallahi öncü salçaları, tukaş salçaları. Yapacak bir şey yok. Hemen indirime gidelim şöyle.
Evet, gel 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 arkadaşlar. Vallahi indirimler dolu. Bakın şöyle bir altmış, üç altmış dokuza neredeyse iki kilo yoğurt. Ondan sonra peynirler altı euroya. Şöyle bakın. Peynirler. Vallahi peynirler burada uygun. Şöyle hemen fiyatlarını göstereyim. Aa, bu üç elli dokuzmuş böreklik olanı. Şöyle devam gidelim. Şöyle bakın. bir kırk dokuza. beş kırk dokuza. Evet arkadaşlar, on bir euroya şöyle tuna sucukları varmış. Onları göstereyim hemen. Ondan sonra şöyle sosisleri varmış beş euroya. Ondan sonra vallahi tamam tamam yeter. <laughs> Tüm parayı yatırdın yeter. Bakın arkadaşlar ve sucuklar tekrardan on iki euroya. Sucuk almaya geldik. İhtiyacınız varsa alalım.
yirmi tane alamıyor.
on iki euroya şöyle. Ay maşallah, vallahi neyi çekeceğimi şaşırdım. Her yer kırmızı, resmen yanıyor. Bakın yani indirim demek. Kırmızılar bir otuz dokuza. Şöyle üç yirmi dokuza sucuklar. Ondan sonra gelmişken şey de alalım, salam da alalım.
Alalım.
Evet arkadaşlar, bakın şöyle kaşar peynirleri varmış. Gazi'nin. Hepsi yine indirimde. Şöyle üç kırk dokuz, dört euro dokuza, ondan sonra üç elli dokuza ve şöyle seviyorsanız tekrardan dokuz altmış dokuz ama bu keçi peyniriymiş. Şöyle gördüğünüz gibi keçi peynirleri zaten koyun keçi pahalı olanlar. Evet, şöyle argete sevenler de ekmeğe sürmek için bunlar da böyle doksan dokuz sente düşmüşler. Normalde bir kırk dokuzmuş. Bunlar da böyle indirimde. Bayağı çok şeyler var arkadaşlar. Kahve alalım. Türk kahvemiz bitmiş. Kahveler de indirimdeymiş şansımız arkadaşlar.
Sucuklar çok ucuzmuş ya hakikaten.
Evet, sucuklar gerçekten çok ucuz. Bize yazmışlardı on beş euro, on sekiz euro diye.
Çoğunu kültür atarız.
Ben bulmuşken Allah aldım. Her zaman gelecek değilim.
Zaten yirmi mi yirmi beş lira mı ne aldık bilmiyorum valla.
Şöyle bakın. Fasulyeler varmış bir yirmi dokuza. Şöyle. Bayağı bir şeyler aldım artık. Bu da bir kırk dokuza. Salça alayım bir de. Şöyle salçalar varmış üç euroya. Bunlar da güzel oluyor, domates salçası. Özellikle şu tukaş olanı. Evet arkadaşlar, bayağı birlikte şöyle çorbalık aldım. yetmiş dokuz kuruşa düşmüşler. Arpa şehriye aldım. Tel şehriye aldım. Makarna almadım. Makarnalarımız var zaten. Şöyle.
Evet arkadaşlar, artık yavaş yavaş eve gidiyoruz. Bayağı bir gezdim dolaştım. İhtiyaçlarımı da karşıladım. Maşallah şöyle her yerde gördüğünüz gibi ışıklı mışıklı. Tam zamanı on ikinci ay geçti mi buralar öyle olur böyle. Hadi bakalım. Aman şunlar da pek güzelmiş arkadaşlar. Eve gideceğim gideceğim diyorum, gidemedim. Şöyle bakalım, kızlara bir şeyler alayım, sürpriz yapayım. Onlar okuldayken böyle seviniyorlar genelde. Şöyle geldim. Mont ihtiyacımız yok, onlar var. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, eve geldim. Şöyle hemen bir mutfaklara el attım. Gitmeden önce her yeri toparlamıştım. Bir süpürgem kaldı. Yine gördüğünüz gibi mutfak ayaklandı, uçmak üzere. <laughs> Her tarafı kaldırdım. Dedim şöyle süpürülsün. Bu arada robotumdan çok memnunum. Daha önce de göstermiştim sizlere. Vallahi hemen elim ayağım oldu. Resmen böyle acele işim olunca aç. O temizliyor. <clears throat> Hemen eczaneye uğradım. Semih'ime ay bu arada. <clears throat> Vallahi ya arkadaşlar gerçekten nasıl bir şey anlamadım böyle. Bu grip koronadan daha beter bence. Böyle ses gidiyor, öksürük oluyor. Bu arada bu da ayağıma çarpacak. Şöyle bir temizlesin de. Eczaneye uğradım. Ağrı kesici aldım geldim Semih'im için. Semih'im bayağı bir rahatsız. Şöyle gördüğünüz gibi sıcak su torbaları. Onlarla duruyor. Şöyle mutfakları toparlayayım. Şunlara da açlıklarımı boşaltayım. Yenilerini aldım. Az kalmıştı evde. Evet arkadaşlar, mutfaklar süpürüldü. Şöyle hemen alışverişlerimi yerleştirdim, geldim depoya. Mercimek de almıştım. Şöyle boşalı bir şey yapayım. Bunları ben şeyden almıştım, Aksiyon'dan. Fiyatları bir otuz dokuz mu öyle bir şeydi aldığımda. on altı on yedi tane aldım, tam çekmeceye sığacak kadar. Galiba on altı tane sığıyor. Bir tane de ne olur olmaz diye fazladan aldıydım. Şimdi bir yırtarsam bütün yerler şey olacak. Şöyle boşaltayım hemen de. Bismillahirrahmanirrahim. Tam da ayarlamış gibi denk geldi. Vallahi kış ayında çorbasız olmuyor. İşte hastalık olunca en güzeli çorbalar değişik değişik. Şimdi şöyle temizleyelim. Bayağı da tel şehriye aldım. Ondan sonra arpa şehriye aldım. Onları depomuzda yer var koydum. Bir tanesini de açarım şimdi.
Ay nasıl korktum vallahi. Zaten hep yaparken ben elimden kaza çıkar, her yere sıçrar. Hadi bunu da başardık. Şöyle koyayım çöplerimizi. Ben bunu arpa şehriye nohutlu çorbasını çok seviyorum. İçerisinde nohut olacak. Öyle hoşuma gidiyor. Çocuklar da alıştı böyle. Şöyle bunları çekmeceye koyacağım. Hemen çay doldurayım. Bu arada çaylar da uygundu. Fiyatları iki kırk dokuz ama öyle bir şey olması lazım. dört tane de çay aldım. Şimdi bunlara çay boşaltacağım. Çünkü çay bize dayanmıyor. Bir de bunlardan da aldım. Bakalım şöyle bunu da açalım. Siyah zeytinimiz var da yeşil yoktu. Yeşili eşim sevmez ama çocuklarla biz severiz. O yüzden şöyle bayağı güzel görünüyor.
Eşi bu arada konuşmuyor değil mi hanım?
Aşağı. Eşim biraz rahatsız arkadaşlar da vallahi kusura bakmayın.
Konuşuyor, öksüreceğim, onun için konuşuyor.
Aynen dediğim gibi Funda'yla biz atlattık. Şimdi diğer evdekilere geçti. Şöyle ben bir tıpa parçası bulayım da, tıpa parçası derken biraz zeytin koyayım buzdolabına, çayları. Böyle bayağı oldu mu videomuz?
İki buçuk dakika oldu.
Tamam. Arkadaşlar vallahi biz bugün isterse videomuzu uzun yapmayalım. <laughs> Allah size şifa versin. Hastalık oldu mu böyle oluyor.
Kamera zor duruyor hatta.
Aynen. Melih'in rahatsızlığı daha da iyi. O iyi sayılır. Kamera düştü gibi oldu. Bak biraz kaldı.
Yo tamam hadi. Kaldırayım hadi tamam.
<laughs> Sen konuşmasan da olur. Melih'im nasipse artık yarın okula gidecek. Onu okula göndereceğiz. Semih'im gidemeyecek. O belli değil mi? O bayağı şey.
Bu hafta nakavt.
Aynen. Yarın yine bir doktora görünmesi lazım. O bayağı bir rahatsız çünkü. Funda ile Fulya okulda zaten.
Evet.
Böyle vallahi gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi hastane gibi olduk.
<laughs> Aynen öyle ya. Ben de arada bir hastaların içinde şöyle gülmek istiyorum ki onlara moral olsun diye sordursam zaten ev halkı hasta. Yani sanmayın ki böyle her şey güllük gülis, şey güllük gülistanlık da sürekli bu kadın gülüyor. Arada bir gülelim ki diğer morali bozuk olanlara, hastalara bir neşe dağıtalım diye.
Tabii ki.
Yoksa yani herkesin evinde olduğu gibi bizde de üzüntü oluyor, bizde de düşünceler oluyor. Nasıl sevinçler, mutluluklar oluyorsa her şey karışık yani. O yüzden vallahi Allah başka dert vermesin.
Evet. Amin.
Bizim şeyimiz nerede be? Şöyle. Neyse hadi arkadaşlar yarın görüşürüz. Şimdiden hepinize videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.